Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendi ordumuzu kurup orduyu daha da güçlendirip ondan sonra bütün herkesi yendiğimiz bir oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, böyle anlatınca biraz garip olmuş olabilir ama yani basitçe böyle. Ayrıca bunlara kılıç da takabiliyoruz bu arada. Ben bunu şimdi fark ettim. Ya oyun güzel gözüküyordu açıkçası. O yüzden dedim ben bunu oynayayım. Şöyle arkadaşlar direkt saldıralım. Bakalım neleri saldıracak. Aa, direkt buradaymış. Bu arada oyunun şeyleri, grafikleri de bence gayet güzel. Şöyle çaylağımızı öldürüyor bunları. Hadi aslansın be. Bu arada üstte kaç vurduklarını falan her şeyi görebiliyoruz ve evet, bizimkini teklediler. Neyse, şimdi buraları biz kasabiliyor muyuz acaba? Yok, sanırsam millet kasıyor. Bakalım. Evet. Arkadaşlar biz şey sayesinde kasıyoruz. Bu burada arkadaşlar para kassın. Ben de o sırada bir tane daha çaylak alayım. Arkadaşlar bir de ben madeni merak ettiğim için madenden de alacağım. Muhtemelen savaşsız şekilde orada kasılabiliyoruzdur. Bu arada arkadaşlar kılıç şopu nerede? Ha, buradaymış kılıç şopu. Arkadaşlar bence hani güzel bir oyuna benziyor. Hayır, kılıç şopu değil bu, çekiç şopu. Bence güzel bir oyun arkadaşlar. Hani güzel bir oyuna benziyor. Şöyle bakalım. Evet, bunlar var burada. Başka neler var? Evet arkadaşlar, şurada da bir şeyler varmış da ben hala henüz nereden şeylerin alındığını anlamadım. Buradan mı acaba? Arkadaşlar buradan da alınmıyor sanırsam. Şöyle azıcık sesi kısalım. Çok ses var arkadaşlar. Şöyle bir tane madenci alalım. Eğer iyi kasıyorsa arkadaşlar iki tane alırım ki zaten bir tane varmış bu arada. Ha, kazamıyor. Tamam, şimdi anladım. Yanlış alet. Heh. Arkadaşlar random mu veriyor? Evet, random veriyor arkadaşlar. Şöyle kılıcını o zaman bu yapalım. Ondan sonra zırhını da bu yapalım. Arkadaşlar bu çok güçlü oldu. 41 vuruyor tekte. Ve canı da iyi oldu. Hayır arkadaşlar, şeylerden elde ediyormuşuz. Tamam, çözdüm olayı. Zombilerden elde ediyormuşuz. Şöyle bunlar o zaman azıcık kessin arkadaşlar. Ben kasılayım. Arkadaşlar son dalgalara geldik de 5. dalgada evet boss varmış. Bizi birazcık yedi. Şöyle arkadaşlar bu ne yapıyor mesela? Para mı veriyor bize? Arkadaşlar şöyle ikincisi bunu da takalım. Bakalım ne verecek. Şöyle arkadaşlar bakalım. Parayı nereye veriyor ya? Direkt mi veriyor? Ben görmedim. Evet, direkt veriyor muhtemelen. Neyse arkadaşlar şuradan direkt o zaman ikinci askeri alalım. İkinci asker direkt 25 cana varmış ve 12 vuruyormuş. Ama direkt yani. Şöyle bir koyalım bunu. O zaman buna en güçlü şeyleri giydireceğiz. Şöyle senden bir kılıcını değiştirelim senin. Al. Senin kılıcını takalım. Sana da bakır verelim. Hatta sana da taş verelim. İkiniz de taş olun. Bu arada oha. Arkadaşlar bu çok güçlü oldu. Şöyle 3 asker.
Bakalım ne yapacaklar. Kaç wave'e kadar gelecekler. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Hani sesim kötüyse onu en baştan söyleyeyim. Bir de videoyu gece çektiğim için şu anda. Hatta gecenin evet biri arkadaşlar şu anda. O yüzden çok ses çıkartamıyorum. Haberiniz olsun. Ve baksanıza arkadaşlar 186 canı var. Ve arkadaşlar hala bitmedi. Evet, hepsi öldürüyor arkadaşlar. Bayağı bir baksanıza, oha bu ne? Bebek zombi ordusuna karşı bu vs atıyor arkadaşlar. Ve oha tek başına hepsini aldı. Nasıl bir adam bu ya? Baksanıza arkadaşlar, bunu da alır mı sizce? Bence alır. Bunu da alır bu adam. Hatta diğer wave'i de alır. Şöyle arkadaşlar birazcık fazla adam geldi ve evet maalesef ki öldü arkadaşlar. Şöyle gidelim o zaman, 1K'lık varsa. Oo tamam. Tamam, ben kendiminkini buldum arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi şunu şöyle koyalım. Allah Allah, bunu nasıl yer değiştiriyoruz? Ha, böyle boşaltıyoruz, sonra böyle mi? Yerleştir artık. İki tıkla. Ha, direkt zaten buradan alabiliyormuşuz. Tamam. Şöyle o zaman bunu da koyalım. Bunun direkt kılıcını alalım. Her şeyini alalım arkadaşlar. Bunu koyalım. Çünkü bu daha önemli. Bakalım şöyle taş zırhı giydirin. Bu arada taş zırh bayağı güçlüymüş. Hani 7 kat canını arttırıyor. Bence bayağı güçlü. Diğer taş kılıç da buradaymış arkadaşlar. Şöyle o zaman şunları taktık. Buna da bir bakır takalım. Bakır güçsüz. Güçlü bakır var. Aa arkadaşlar X güçlü falan var. Baksanıza üstlerinde yazıyor ne kadar oldukları. Şöyle o zaman şunu bir kılıç güçlü bakır verelim. Sonra arkadaşlar ne verelim? Bronz iyidir. Evet. Oha 25 kat mı? Oha arkadaşlar tamam. Tamam şimdi oldu işte. Ben taş diye daha güçlüdür demiştim ama taş daha güçsüzmüş. Şöyle arkadaşlar mükemmel bir ordumuz oldu. Baksanıza şuna. Evet arkadaşlar 10. wave'e kadar geldim. Bilerekten açmadım da bu ölecek gibi değil vallahi. Ya adamın 10.000 canı var arkadaşlar. Bitmiyor bir türlü. 10.000 dedim ya. 1000 canı var. Bir türlü bitmiyor. Bu arada gümüş kılıç falan gelmiş. Oha 50. Bakalım neler var şu anda. Bir yandan da ona bakacağım arkadaşlar. Şöyle. <coughs> Şu anda arkadaşlar iyi bir şey yok gibi. Evet, bir tek kılıç gelmiş çok güçlü. Zaten kılıç da aslında değiştirmeye gerek yok. Yani her türlü tek atıyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Kaçıncı seviyeye kadar gelecek ve burada ölür bence bu adam. Hani o kadarsa arkadaşlar yani gelsin eve beni de öldürsün yani, öyle mi? Olmaz öyle değil mi? Evet. Çok güzel arkadaşlar. Yani ben niye çok güzel diyorum bilmiyorum. Aslında askerim yenildi ama ya o kadar da OP olsaydı arkadaşlar yani olmazdı. Hile olurdu. Neyse arkadaşlar çok fazla boş yaptım da ben bunu alamıyor muyum? Şöyle bir almayı deniyor. He, depolama yok. Ben az önce aldım bunu. Nasıl oldu? Evet arkadaşlar depolama yok diyor da. Şöyle o zaman şunları alalım arkadaşlar. Stok yaparız.
Şöyle hemen tak birine. Bir tanesini daha tak. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Bu önce asker olsun direkt hatta. Şöyle şuradan silahlardan gümüşü şuna vereceğim. Bu kaç vuruyordu ya? Bir saniye arkadaşlar. Kılıcı bir değiştireyim. Oha! Arkadaşlar bayağı bir uzattım ben buralarda. Hemen buraları şey yapacağım. Şöyle X güçlü falan diyor arkadaşlar. Ben buraları hemen hızlıca geçeyim o zaman. Evet arkadaşlar, ben birazcık kasıldım. Şu anda gördüğünüz gibi Wave 16'dayız. Ve benim bir karakterimin canı 9000 ve 1000 vuruyor arkadaşlar. Hatta 1000'den de fazla vuruyor olması gerekiyor. Bir saniye şöyle bakalım. Evet, 12.000 vuruyormuş. Ya arkadaşlar bayağı bir şey yani birazcık zorladı arkadaşlar bunu yapmak. Ama yani oyun bir yerden sonra açılıyor cidden. Bir yerden sonra ben sadece AFK bıraktım arkadaşlar ve bir anda bu olmuş yani. Yani arkadaşlar oyun birazcık garip. Hani oynamak isterseniz diye söyleyeyim. Oyunda arkadaşlar AFK bırakmak en büyük taktik. Neyse arkadaşlar biz direkt videomuza dönelim. Şu anda gördüğünüz gibi bütün wave'lerin içinden geçiyoruz. Hani arkadaşlar burada can önemli değil. Hani yani can derken sizin vurduğunuz can önemli değil arkadaşlar. İsterseniz 50 milyon vurun. Ama arkadaşlar canınız birse direkt tek yiyorsunuz bunda. Hani ya arkadaşlar bence hasar mantığı saçma olmuş. Zaten ha mesela boss geldi. Boss'u direkt erittik zaten arkadaşlar. Kılıçlar çok güçlü oluyor ama zırhlar bir o kadar güçsüz oluyor. Bence zırhlarla da aynı derecede güçlendirmeliler. Bu arada arkadaşlar yeni bölüme geçtik şu anda ve hayalet geliyor. Hayalet falan spamlıyor. Çok garip arkadaşlar, baksanıza. Ve oyunun bayağı kasıyor şu cesetlerden dolayı. Şöyle arkadaşlar, bu arada 8000 canı var. Bu muhtemelen bir güne falan ölür anca arkadaşlar. Baksanıza. 1 vs kaç atıyor adam. Evet arkadaşlar şu anda bayağı bir kişi çullandı buna. Ve baksanıza ha, şuradakiler uzaktan sıkıyormuş. Evet bu arada uzaktan sıkanlar da var. Şöyle bir dükkana girelim o zaman. Biz bakalım ne vermiş. Arkadaşlar iki kere şundan çıktı. Birinde bir tane, birinde iki tane çıktı ve benim param yoktu. Şu anda o çıkar diye şu anda para kazıyorum böyle. Neyse bir yandan para kasarken biz de o zaman yeni ordumuzu dizelim. Bakalım neler çıkmış ona bakalım bir de. Arkadaşlar buna bakmıştık. 55 çıktı. Hani bence çok da iyi değil arkadaşlar. Şöyle demir kılıç 107. Arkadaşlar altın kılıç bu arada 200 falan veriyor. Yani o nasıl denk geldi bilmiyorum ama bayağı iyi denk geldi. X güçsüz. Arkadaşlar X güçsüz şu demek, hani X large kıyafet alıyorsunuz ya. Bu da X yani X L large yani arkadaşlar yani çok güçsüz demek bu. Böyle kılıçlar sıralanıyor. Hani mesela çok güçlü, güçlü. Bunlara sıralamaları bence gayet güzel olmuş. Ve ayrıyetten böyle böyle kılıçların güçleri sıralanıyor. Neyse arkadaşlar ben çok oyunun reklamını yapıyor gibi oldum ama hani herhangi bir reklam şeyi yok. Yani kasarken arkadaşlar konuşacak bir şeyim olsun diye yapıyorum şu anda.
Neyse arkadaşlar şöyle kassın bakalım. Bu ve arkadaşlar bu wave'i alır mıyız mesela? Alırız bence. Şöyle hemen kesin askerler. Hadi saldırın. Saldırın. Hayır dur. Düzenlemeyeceğim. Dur. Hayır tüm zırhları çıkart var. Şey yap şunu, Allah Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla tüm zırhları çıkarta basarsam vallahi hepsi gider. Şöyle yani aslında gitmez de arkadaşlar, şey olur işte. Bir daha takmak zorunda kalırım. Ve bu arada bayağı hızlı geliyoruz fark ettiyseniz. Tak tak diye bizimkiler eritiyor. Evet tek attık boss'a. Net altını tek attı arkadaşlar. Baksanıza çünkü 12.000 vuruyor tekte ve o neydi? Hayaletti. Şöyle arkadaşlar 200 canlı. Bu arada bunlar da fena he. Arkadaşlar bu arada yan tarafa da bakalım. Bakalım adama ne geliyor ve bu ne? Arkadaşlar işte bu zaman hasara ihtiyacınız oluyor da adamın zaten hasarına baksanız arkadaşlar bu adam ölmez ki. Bir de genel almış. Maşallahlık hasarı var valla. Şöyle bizimkilere bakalım. Evet bizimki yine 1 vs 1 atıyor. Hatta 1 vs 10 atıyor arkadaşlar. Baksanıza şuna. Bakın arkadaşlar sizce alabilir mi? Bence alamaz bunu da. Yani arkadaşlar bir kişi daha olsaydı bence alırdı aslında ama bayağı bir sardılar bunu. Neyse şöyle bir bakalım neler çıkmış. Demir kılıç. Yani tamam bunlar yine aynı. Oha! Gökkuşağı. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? En güçlüsü kaç? Oo 90. Arkadaşlar bunu kime takarız söyleyeyim mi? Bunu sana takarız ya. Sen güçlüsün. Sen güçlü ol. Arkadaşlar şöyle şuradan bir bakalım genel gelmiş mi? Ve evet yine genel gelmemiş. Arkadaşlar ben birazcık böyle bekleyeceğim genelin gelmesini. Evet arkadaşlar şu anda gladyatör geldi. Hemen maçı durduralım. Şöyle en güçlü kılıççımızı o zaman alalım artık arkadaşlar. Şöyle şuna gladyatöre takalım onları şimdi. Ya arkadaşlar en iyisi gelse daha iyi olurdu ama gladyatör de vallahi bence iyi. Şöyle kılıcı takalım. Bu arada altın kılıç bakalım kaçmış. Evet 200'den de fazlaymış ve oha. Arkadaşlar bir saniye en iyi zırhı taktık. Ne olacak? Ve arkadaşlar canavar oldu bu ya. Yemin ederim canavar oldu arkadaşlar. Şuna da az bir şeyler takalım. Çünkü bu da ikinci arkadaşlar. Şöyle hemen 80'lik taktık bir tane. Ve demir de taktık. Tamam bence buna yeterli arkadaşlar. Şöyle hemen savaşa girelim. Arkadaşlar sizce bakın tahmin etmenizi istiyorum. Sizce nereye kadar çıkarız? Bu arada hediyeler varmış. Şöyle alalım bir tane. Arkadaşlar sizce nereye kadar çıkarız? Sizin tahmin etmenizi istiyorum. Bu arada trop verdi bana. Şu ne kadarlık arkadaşlar? Ben daha yeni gördüm de. Bir saniye. Hemen şöyle pes edelim. Bakın. Oha. Arkadaşlar biz... Aa ben bunu niye görmemişim ya? Arkadaşlar çok güçlendirdi bu bizi. Altın kılıç direkt tak ver. Ver altın kılıcı. Diğer ödülleri görmedim ama diğer ödüller umarım önemli değildir. Şöyle takalım arkadaşlar. Bu gladyatöre de kalanları takalım. Vallahi çıkartak çıkartak yapmaktan bıktım arkadaşlar. Yani hiç hani diğerinden yok daha güçlüydü bu daha güçlü olsun falan yapamayacağım. Şöyle bence eşit güçlü oldular arkadaşlar. Şöyle hemen başlatalım savaşı. Ve sizden nereye kadar geleceğimi tahmin etmenizi istiyorum. Ve arkadaşlar son wave'e geldik şu anda.
<clears throat> Bu arada <clears throat> bir saniye. Heh, tamam, sesim düzeldi arkadaşlar. Birazcık hastayım bu arada. Hani şeyinizi alırım arkadaşlar. Geçmiş olsunuzu alırım. Geç böyle deyince de emir gibi oldu arkadaşlar. Yani geçmiş olsun derseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Evet, güzel bir şey yok. Arkadaşlar bence artık bitirebiliriz oyunu. Arkadaşlar en güçlü karakterlerden birini elde ettik gördüğünüz gibi. Hani yani şu yandaki adama bir bakalım arkadaşlar. Adamda ne varmış? Yani arkadaşlar görüyorsunuz adamda 23 binlik falan filan var. Adamda da peri var, hatta adam da peri kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında biz ondan daha güçlüyüz. Çünkü canımız daha fazla. Hani diyebilirsiniz onun karakteri savaşmış diye. Onu karıştırmayın arkadaşlar. Onu karıştırmayın siz. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Bu arada oha 200'lük gelmiş. Şunu hemen takalım. Ve evet, iki katı gücüne ulaştı artık arkadaşlar. Bayağı güçlü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.